Biz 6 Şubat depreminden sonra işte bu evlerimiz bizim hak sahipliği, hak kazanan toplu konut olarak yapılan toplu konut evlerimiz. İki katlı yapıldı. İşte çok güzel, manzarası harika, işçilik harika. Vatandaşlarımız çok beğeniyorlar, geliyorlar, geziyorlar evleri, konutları. Vatandaş memnun, biz memnunuz. Allah razı olsun devletimizden. İşte el açtılar bizlere, kucak açtılar, geldiler, gittiler. Çevre Şehircilik Afat Müdürlüğümüz sürekli buradalar, takip halindeler. Evlerimiz güzel oldu ama biz bu kadar çabuk yapılacağından, o kadar şeyden emin değildiz ama biz gözlerle gördük ki her şey mükemmel oldu. Biz çok memnunuz. İşte depremde evlerimiz yıkıldığında yani böyle iki katlı bir evimiz olacağını hiç tahmin etmemiştik. Vatandaşlar hiç tahmin etmemişti. Ama şu anda duygularımız yani anlatılacak gibi değil. Çok memnunuz evlerimizden. Vatandaşlarımız dört gözle bekliyorlar. Villa gibi abi, villa gibi evimiz var. Çok güzel. Şu anda 86 konutumuz hazır durumda. İşte şeylerimiz yapılacak, 9 konut daha yer açtırdık çünkü orada talebimiz fazla olduğu için 9 kişiye daha yerimiz açılıyor şu anda. Vatandaşlarımız gelip gidiyorlar, bakıyorlar, memnunlar. İşte mutfak olsun, yatak odası olsun, balkonları olsun, iki katlı olması, havası, suyu. Şu anda aşama güzel devam ediyor. Biz memnunuz. Allah razı olsun devletimizden. Teşekkür ederiz.